Dede, babam kurtuldu. Yaralı da değil. Çok ölü var dede.
Reşit oğlum, Allah seni bize bağışladı. Şükürler olsun Allah'ıma.
Dur baba, ağlama dur. Geldik işte.
Al şunu. Sana bir çay yapayım.
Varsa kahve yap daha iyi.
Var, hemen. Baba sen de ister misin?
İsterim.
Hamamı da yak bir yıkanayım.
Peki canım. Oh Allah'ım çok şükür. Kaderde bunları konuşmak varmış demek. Yarın hemen bir horoz alalım keselim. Allah seni bize bağışladı.
Çok ölen var mı Reşit?
Bilmem. En az 10 kişi kaybettik herhalde.
Allah geride kalanlara sabır ömür ihsan etsin.
Geçmiş olsun ayol. Nasıl korktuk? Vallahi yüreğim ağzıma geldi.
Sağ ol Şükran Hanım.
Ah Emineciğim, Allah acıdı sana.
Sorma Şükran. Vallahi öldüm öldüm dirildim.
Hadi baba, hadi elinle o tavşanları gene yap. Kulaklarını oynat. Hadi ne olur.
Yoruldum, uyumak istiyorum. Biraz da dedene git.
Ya dedem çoktan uyumuştur. Horluyordur. Her gece durmadan horlar, beni de korkutur.
Hadi artık yatağına git.
Nurten, hadi bakayım odana. Babaların yatağında yatılmaz.
Sen yatıyorsun ama.
Anneler yatar, ayaklar yıkandı mı?
Öf be, her akşam aynı şey.
Nasıl başa çıkacağım bu kızla bilmem ki.
Ne yaptığı var sana?
Çok arsız oldu. Baban öyle şımartıyor ki anlatılır gibi değil.
Bırak şımartsın. Torun sefası sürüyor. Ne kadar ömrü kaldı şunun şurasında?
Ya. Pekala, arsızlık edince sen öfkeleniyorsun.
Bana bakma sen, ben biliyorum. Sonunda huyu suyu sana çekecek. Allah yardımcı olsun onu alacak adama.
Bana benzediği için mi?
İyi bildin. Az mı çekiyorum senin elinden?
Allah yardımcın olsun.
Ay, ay, çek elini.
Helalim değil misin kız? Her sefer müftüden izin mi alacağız?
Sırası mı şimdi? Bugün ecelden döndün. Dinlenmen gerek.
Anlatsam inanmazsın. Göçüğün içindeyken, ölümle burun burunayken sen aklıma geldin kız. Bir canım çekti ki seni.
Delisin sen be.